Videoyla daha karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet, bugün ne yapacağız mı? Bugün yeni bir mod videosu göstereceğim. Yani ne diyeyim lan ben? Yeni bir mod tanıtacağım. Yeni bir mod videosu göstereceğim de. Ve bu mod efsane bir mod. Mod tanıtımının ikinci videosunu çekiyoruz. Yeni video için, yani üçüncüsü için sizden 5 like istiyorum. İlk mod o kadar kaliteli değildi. Bir zombi moduydu. <coughs> Bu zombi moduydu ama pek kaliteli değildi ve bir dakika, özür dilerim. Bayağıdır video gelmedi, onun için çok özür dilerim. Çünkü yani hiç fırsat bulamamıştım. Vaktim yoktu. Bayağıdır video gelmedi. 5 ay belki oldu, abartmayayım da. Ama bu mod efsane bir mod. Ve isterseniz geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 15 abone olmuşuz. Teşekkürler. Onun için. Biraz böyle sesim cansız gelebilir. Onun için özür dilerim. Sabah çekiyorum şu an videoyu, saat yani 10'a geliyor. Saat 10'a geliyor yani. Ben sesim kötü bu saatlerde. Ve bu mod efsane bir mod. Silah modu. Ve bunlar niye burada anlayacaksınız. Bunların hepsi denek. O yavrucuğum, deneğim benim. Aferin. Neyse vurma. Ve derere. Mega güzel silah modumuz. Bir dakika, şunların yeri kaçmış. Bunu Gmod 1'de denemek istiyorum. Çünkü efsane bir şey var. Game Mode Orada A bu var. Bir de neyse, biz bildiğimiz şeyi yapalım. Ve bu arada yani şeyime URL'sine klasik yaptım. Yani bilgisayardan oynuyormuş gibi gözüküyor. Şu ok zaten vardı ama modda da mecburen duruyor. Şimdi ilk pistolle başlayalım. Pistol gördüğünüz gibi 8 mermili. Bu arada bu modun beta sürümü de var. Beta sürümünü ben oynuyordum.
Şu an hatta yeni tam sürümünü oynuyorum şu an ilk defa sizle. Ne yapıyorum lan ben burada böyle? Hani benim oynadığım böyle değil mesela, sıkalım bir. O ses iyi geliyor biraz. Kulaklık takanlara bir uyarı. Ya sesi kısın ya da kulaklık takmayın şu an. Ses yüksek geliyor bakın. Ama çok gerçekçi değil mi ya bak. Buradan da böyle gözüküyor, biraz saçma ama. Bakalım böyle of of. Hatta size bir şey göstereceğim bir dakika. Önden. Böyle bakın çok efsane tuttum bak. Çok efsane değil mi? Ne yaptım lan ben? Ben şimdi ne yapıyorum? Yaratıcı yap. Hı. Şimdi bak koşunca böyle oluyor bile. Biz bunlarla bir kapışalım biraz. Bakın böyle çatışabiliyoruz. Böyle kafadan. Şimdi mermisi bitti ya. Ne yapacağız? Aa, mermi bitti, sıkamıyoruz. Bunun mermisi var. Bunu havaya doğru tutuyorsunuz. Ve mermi doldurdu. Evet. Mermiler doldu. Tekrar mermisi doldu. Evet, şimdi bunu anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet. Yerden şöyle gözüküyor. Bence gayet güzel. O zaman sıradaki silahımız Benelli M3. Pompalı diyelim. Şimdi pompalımız efsane bir vuruşu var. Şöyle. Nara tek attı lan. Mermisi elde böyle gözüküyor. Bakalım seni kaç vuruşta öldüreceğiz. 1 2 kötüden vuruyor. 3. Oha. XP'leri de alalım. Onları alamıyorum. Neyse boşver. Aldım. Bunu da şerefsizlik yapıp birine vuracağım. Vuramadım.
Daha gidelim. İçimde kaldı, birine vuracağım. Video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum o derece. Allah tamam öyle bekleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi. Tamam, bunu da ben çekti. Şöyle doldurmadım. Tabi bazen hata olabiliyor. O yüzden bir şey yapmayın, bekleyin. Tamam. Şimdi hani şunda böyle bir şey gördünüz bunu da. Gençler, o kadar çok denek kullandık ki sonuç şu, deneyimiz kalmadı. <laughs> Bunları alalım. İkisi de yerleri çekmiş şerefsizler. O yüzden ben şimdi biraz daha denek alıp denek odalarını büyütüp geliyorum. Beni bekleyin. Ve evet, geldim. <laughs> Ama biraz sıkıntılı yapmışım. Çünkü görüyorsunuz. Şuradan bir koş. Allah belanı, Allah belanı. Yo, biz de insanız ya. Bir durun ha. Uğraştığım şeye bak. Şimdi nereden vuruyorlar? Allah. Tamam, bu böyle iyi. Oğlum ne yaptınız ya? Evet, şu yumurtalar da yanımda. Şimdilik bu silahı bilmiyordum bak. Oha oha. Ne oldu, bir bakışınız değişti.
Şimdi işler bitti. Oğlum çok fena ses çıkıyor ya. Gençler, ben de kısıyorum sesi, siz de biraz kısın. Çünkü öyle böyle bir ses. Tamam. Hoppa. Şimdi ne oldu? Şuş lan. Şunu harcadım mı ben şimdi? XP, XP, XP. Lan oğlum hala XP değerinde. Yok olmuş. Aa, Allah belamı aldım. Niye geri geliyorsun? Şimdi büyük ha. Önümüzde ultra mega güçlü bir silah var. Valla ben betasını oynuyordum. Hala oynuyorum. Tam sürümünün bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Oha. Ne bu? Silah bilmiyorum. Oğlum spander koyacağım ya, yeter. Gençler en iyisi spander. Evet gençler. Geri geldim, şöyle bir alan yaptım. Ondan sonra Allah bunları biraz çoğalttım. Ve bu silahı deneyebiliriz artık. Oğlum bir insan olun. Şu aradan çıkamaz mıyım ya? Oo vallahi güzel ya. Bu eşkıyaları öldürmek için birebir. Sıçtık. <laughs> Kaç. Allah oğlum siz oradan da vurmazsın. Şimdi bir komut kullanacağım. Slash gibi. Eksi.
Evet, bir komut yazdık. Şimdi bu komutla büyülü elma aldım gençler. Evet, şöyle bir yani ne yapalım? Bizi öldürüyorlar, rahat bırakmıyorlar. AKM güzel, AKM. Dürbünü şöyle. Evet, AKM ile bir deneyelim. Oh oh. Şimdi işine bitti. Allah belanı, bu kalmış. Seni elle bile öldüremem. Anam spawner vardı, unuttum. Ölmüyorum lan. Oo, hakikaten ölmüyor. Ölmüyorum. Tamam, ölüyorum ölüyorum. Evet. Şimdi P90 var. Şunu bir deneyelim. Bence iyi çalışır. Oha. Tarıyor bayağı iyi. Yumrukla dalıyor. Oha, onların silahla öldürdüm. Şimdi şöyle mermisi bu. Hepsini taradı. Evet, P90'a da baktık. Şimdi AWP var. AVM yani. Bir dakika, bunun için.
Şöyle. Böyle. Bakın böyle. Eğilince böyle yapıyoruz. Bayağı iyi. Vallahi iyi gidiyor. Allah dibimde doğdu ya. Böyle tek tek öldürmek zorunda kaldım. Bilmediğim bir silah daha. Yani bu kadar kolay hepsini öldürmek. Mermiyi de böyle dolduruyor. Ben bunların biraz yanlarında bekleyeceğim. Hatta bir dakika.
Şurada böyle. Sıradaki silahımıza geçelim. Sıradaki silahımız silah değil, bomba. Efsane bir bomba. Şimdi bu bir hata. Ama bu mecburi burada duruyor ama gördüğünüz gibi hoppa. Demin tek yedik. Yani bayağı güçlü. Oha. Bayağı güçlü bir şey oldu. Şimdi silah testine geleceğiz. Silahların gücünü test edeceğiz. Bekleyin, geliyor. Evet, geri geldim. Şimdi güçlerini deneyeceğiz. İlk pistol deneyeceğiz. Pistol şimdi cam bir tane kırdı. Blok kıramıyor. Böyle bir şey var. Peki bakalım tam bloklardan kaç tane kırıyor. Ondan da bir tane. Sırada AKM yok. Çünkü AKM bir dakika, AKM değil mi?
Bu da böyle aynen. Hepsini parçaladı. Aa. Bazen kırıyor bu. Böyle en güçlüsü olan bomba. Daha patlayacak mı? Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Modu umarım güzelce tanıtabilmişimdir. Ben bunun part 2'sini de çekeceğim yakında. Modu nasıl yükleyeceğiniz olacak part 2'de. Part 2'de bunu nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Çünkü bu bir linkli mod değil. Yani uygulamayla yapıyoruz. Part 2 için 5 like istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.